Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yalı Çapkını oyuncuları kimler, konusu nedir, ne anlatıyor, Star TV'nin yeni dizisi Yalı Çapkını'nın oyuncu kadrosu ve konusunu sizlere anlatacağım. Star TV ekranlarının yeni dizisi Yalı Çapkını 23 Eylül Cuma akşamı ilk bölümüyle izleyici karşısına çıktı. Yönetmenliği Burcu Alptekin üstlendiği diziyle ilgili araştırmalar hız kazandı. Başrollerinde Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekinoğlu'nun yer aldığı dizinin konusu ve oyuncu kadrosu izleyiciler tarafından merak konusu oldu. Peki Yalı Çapkını konusu nedir? Oyuncular kimler? İşte Star TV'nin yeni dizisi Yalı Çapkını'nın konusu ve oyuncular kadrosunu sizlere açıklıyorum arkadaşlar. Star TV ekranlarının yeni sezondaki dizi projesi Yalı Çapkını 23 Eylül Cuma akşamı erken yolculuğa başladı. Hikayesi Gülseren Budayıcıoğlu'nun ait olan imzalı dizi konusu kadar oyuncu kadrosu dikkatleri üzerine çekti. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekinoğlu'nu buluşturan dizi Gaziantep'li Korhan ailesinin direği Halis Ağa'nın el bebek gül bebek yetiştirilmiş torunu Ferit'in evlenmesine karar vermesiyle gelişecek olayları konu ediniyor. Peki Yalı Çapkını'nın konusu nedir? Oyuncular kimler? İşte Star TV'nin yeni dizisi Yalı Çapkını hakkında sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.